Denizler. Gezegenimizin kalbi, yaşamın kaynağı. Milyarlarca yıldır evrimleşen, nefes kesici güzellikte ve çeşitlilikte bir dünya. Ama bu muhteşem ekosistem, insanların yaptıkları yüzünden büyük bir tehlike altında. Bu belgeselde 2050'de denizlerimizin nasıl bir hal alabileceğine bakacağız. Bilim insanlarının tahminleri ve bugünkü durumla geleceğin okyanuslarını şekillendirecek zorlukları ve fırsatları keşfedeceğiz. Birlikte bu mavi dünyanın karşılaştığı zorlukları anlayacağız ve gelecek nesiller için onu korumak için neler yapabileceğimizi düşüneceğiz. Küresel ısınma sadece havamızı değiştirmiyor, deniz seviyesini de yükseltiyor. Buzullar ve buzdağları eridikçe okyanuslar büyüyor ve su seviyesi yükseliyor. Bilim insanları 2050'ye kadar denizlerin dünya genelinde 15 ila 30 santimetre yükselebileceğini söylüyor. Bu az gibi görünebilir ama kıyı bölgeleri ve alçak adalar için çok kötü sonuçlar doğurabilir. Bangladeş gibi ülkelerin büyük kısmı sular altında kalabilir, milyonlarca insan evsiz kalabilir. Maldivler gibi ada ülkeleri yükselen dalgalar yüzünden yok olabilir. Kıyılar geri çekilecek, toprak kaymaları artacak ve fırtınalar daha içerilere ulaşarak evlere, tarlalara ve insanlara zarar verecek. Bu yükselen sular hepimiz için büyük bir sorun. Kıyıdaki şehirleri korumak ve iklim değişikliğine uyum sağlamak için hemen bir şeyler yapmalıyız. Geleceğimizi korumak için bu sorunun ne kadar önemli olduğunu anlamalı ve havayı kirleten gazları azaltmalıyız. Yoksa yükselen sular dünyamızı ve yaşamı değiştirecek. Yükselen sular, okyanuslarımızın tek sorunu değil. Suların altında deniz canlıları da iklim değişikliği ve insanların yaptıklarından etkileniyor. Okyanuslar havadaki karbondioksiti alarak dünyamız için önemli bir iş yapıyor. Ama bu, okyanusların asitlenmesine neden oluyor ve deniz canlılarına zarar veriyor. Artan asit, midye, istiridye ve plankton gibi kabuklu canlıların kabuk yapmasını zorlaştırıyor. Besin zincirinin temelini oluşturan bu canlılar tehlikeye girince tüm deniz yaşamı etkileniyor. Aşırı avlanma da deniz canlıları için büyük bir tehlike. Balıklar tükeniyor ve hassas ekosistemler bozuluyor. Kirlilik, denizlere zehirli maddeler, plastikler ve tarım atıkları taşıyor. Bu da deniz canlılarını zehirliyor ve yaşam alanlarını yok ediyor. Mercan resifleri, okyanusların yağmur ormanları gibidir ve binlerce canlıya ev sahipliği yapar. Ama bu harika yerler, ısınan sular, asitlenme ve kirlilik yüzünden tehlikede. Bilim insanları bir şey yapmazsak bu yüzyılın sonunda mercanların çoğunun yok olabileceğini söylüyor. Deniz yaşamının yok olması sadece okyanuslar için değil, tüm dünya için kötü sonuçlar doğuracak. Yiyecek, iş ve kıyıların korunması için okyanuslara bağlı olan milyarlarca insan etkilenecek.
Bölüm 3. Kirliliğin izi. Okyanuslar uzun süre çöplük gibi kullanıldı. Ama bunun sonuçları artık çok açık. Plastik kirliliği denizlerimiz için en büyük tehlikelerden biri. Her yıl milyonlarca ton plastik atık denizlere karışıyor. Bu plastikler deniz canlıları tarafından yutularak onlara zarar veriyor, hatta öldürüyor. Plastikler deniz kuşlarının, kaplumbağalarının ve memelilerinin boğulmasına veya yaralanmasına neden oluyor. Deniz tabanına çökerek veya suda asılı kalarak yaşam alanlarını yok ediyor. Mikroplastikler denilen küçük plastik parçaları besin zinciri yoluyla sofralarımıza kadar geliyor. Bunun sağlığımıza etkileri henüz tam olarak bilinmiyor. Plastiklerin yanı sıra kimyasal kirlilik de denizlere zarar veriyor. Tarım ilaçları, fabrika atıkları ve kanalizasyon suları denizleri kirletiyor. Bu kimyasallar deniz canlılarında hastalıklara ve üreme sorunlarına neden oluyor. Ayrıca deniz ürünlerinde birikerek insan sağlığını da tehdit ediyor. Okyanusları temizlemek için hemen bir şeyler yapmalıyız. Plastik kullanımını azaltmak, geri dönüşümü artırmak, çöplerimizi daha iyi yönetmek ve kirliliğe neden olan şeyleri kontrol altına almak çok önemli. Bölüm 4. Umut Işığı, Teknoloji ve Yenilikçilik. Denizlerimizin sorunları büyük olsa da umudumuzu kaybetmemeliyiz. İnsan zekası ve teknoloji okyanusları korumak için yeni yollar sunuyor. Bilim insanları ve mühendisler, okyanuslardaki plastikleri temizlemek için yeni yöntemler geliştiriyor. Deniz yüzeyindeki plastikleri toplayan makineler, nehirlere kurulan bariyerler ve plastikleri parçalayan bakteriler bunlardan bazıları. Yenilenebilir enerji, okyanuslar için umut verici. Dalga enerjisi, gelgit enerjisi ve deniz üstü rüzgar enerjisi, petrol ve kömüre olan ihtiyacımızı azaltıp havayı daha az kirletmemizi sağlayabilir. Sürdürülebilir balıkçılık, balıkların çoğalmasını ve deniz yaşamının korunmasını sağlar. Balık avlama limitleri, yasak bölgeler ve özel avlanma teknikleri aşırı avlanmayı önler. Okyanusları izlemek ve korumak için de teknoloji kullanılıyor. Uydu fotoğrafları, sensörler ve yapay zeka, deniz sıcaklığını, kirliliği ve balık sayısını ölçüyor. Bu bilgiler bilim insanlarının ve yetkililerin okyanuslardaki değişimleri anlamalarına ve koruma planları yapmalarına yardımcı oluyor. Teknoloji okyanusları korumak için güçlü bir araç. Ama bunu iyi kullanmak için ülkelerin birlikte çalışması, siyasi kararlılık ve insanların bilinçlenmesi gerekiyor.
Bölüm 5. Ortak bir gelecek için okyanusların geleceği bizim elimizde. Bugün verdiğimiz kararlar çocuklarımızın ve torunlarımızın denizlerini şekillendirecek. İklim değişikliğiyle mücadele, okyanusları korumak için çok önemli. Havayı kirleten gazları azaltmak, yenilenebilir enerjiye yatırım yapmak ve enerji tasarrufu yapmak zorundayız. Okyanusları kirlilikten korumak için de çalışmalıyız. Plastik kullanımını azaltmak, geri dönüşümü desteklemek, çöplerimizi doğru şekilde yönetmek ve kimyasal kirliliği önlemek çok önemli. Deniz yaşamını korumak için daha fazla deniz koruma alanı oluşturmalıyız. Bu alanlar deniz canlıları için güvenli yerler olacak ve denizlerin daha sağlıklı olmasını sağlayacak. Sürdürülebilir balıkçılık, balıkların çoğalmasını ve deniz yaşamının korunmasını sağlayacak. Balık avlama limitleri, yasak bölgeler ve özel avlanma teknikleri aşırı avlanmayı önleyecek. Okyanusları korumak sadece devletlerin işi değil, herkesin yapabileceği bir şeyler var. Alışveriş yaparken çevreye duyarlı ürünleri tercih ederek, plastik kullanımımızı azaltarak ve okyanusları korumak için çalışan kuruluşlara destek vererek fark yaratabiliriz. Okyanuslar dünyamızın kalbi. Onları korumak, kendimizi korumak demek. Gelecek nesillerin de temiz ve canlı okyanuslara sahip olması için bugün harekete geçmeliyiz. Sonuç, seçim bizim denizlerin geleceği, bizim seçimlerimize bağlı. Havayı daha az kirletirsek, denizleri temizlersek ve deniz yaşamını korursak daha güzel bir gelecek mümkün. Teknoloji, yeni fikirler ve sürdürülebilir uygulamalar okyanusları korumak için bize umut veriyor. Ama başarılı olmak için tüm dünya birlikte çalışmalı, siyasi kararlılık olmalı ve herkes bu konuda bilinçlenmeli. Sizce neler yapmalıyız? Unutmayın, okyanusların kaderi hepimizin elinde.